Gene bir bok yiyoruz ama dur bakalım.
Eminsen katıl bana.
Benim bacağı görünce hemen elerler beni be. Asılınca bile ağrıyor amına koyayım ya.
İstemiyor musun?
Asılmayı mı?
Bekir.
Hadi hadi. Az laf çok yedim. Ne oldu seninki? Hani şu rölede anlattığım bir kız vardı, hastasıydın. Ne oldu?
Lan nasıl da hatırlıyorsun ha? 2 ay önce evlenmiş.
Mahallenin sevgilisi, kadeh gibi çınlar sesi, yaz kış açık penceresi, ah Sebahat abla.
Şöyle sesi kadeh gibi çınlayan bir sebahatimiz olmadı be Oğuz.
Sen yine sarhoş oldun ha.
Kimseyi unutmuyoruz biliyor musun? Çuval gibi sırtımızda taşıyoruz kaybettiklerimizi. Hamal gibiyiz oğlum. Şükrediyoruz, küfrediyoruz, sabrediyoruz. Ama tilki gibi kafamızda dolanıyorlar. Ölen de aynı, terk eden de aynı. İkisini de hayal olarak hatırlıyorsun.
Bazen rüyamda Yaşar Yüzbaşı'yı görüyorum. Son bakışını hatırlıyorum. Endişe var o bakışında ama kendisi için değil biliyor musun? Bana bir şey olacak diye korkuyor. Sence ne derdi bu yaptığımıza?
Özel kuvvetler kursuna katıldığımızı duysaydı eğer, önce gelir şöyle güzelce bir sırtımızı sıvazlardı. Bir de fıkra anlatırdı. Sonra da muhtemelen ağzımıza sıçardı.
Muhtemelen.
Oğuz, onun ve Kemal Başçavuş'un yaşattığı heriflerin adam olması lazım oğlum. Yoksa biz ziyanız.
Unutulmayanlara.